Bizi yönetenler, bizi yönetmesi için oy verdiklerimiz veya oy vereceklerimiz. Ülke gündemiyle, milletin gündemiyle ne kadar meşguller acaba? Arkamdaki fotoğrafları izliyorsunuz, öyle değil mi? Benim gündemim budur işte. Benim gündemim budur. Bunun dışında bu sorunlara, bu gördüğünüz fotoğraftaki tablolar ortadan kalkmadığı müddetçe bizi yöneten veya yönetecek olanların söyledikleri benim için hiçbir anlam ifade etmiyor efendim. Bu arkamda gördüğünüz fotoğraflar ortadan kalkmadığı müddetçe, bu görüntüler ortadan kalkmadığı müddetçe, bizi yönetenlerin veya yönetecek olanların söylediği hiçbir şey benim için bir anlam ifade etmiyor. Millet için de bir anlam ifade ettiğini düşünmüyorum. Neden? Dışarıdayız. Hepiniz dışarıda değil misiniz? Hayatın içinde değil misiniz? Yani kapalı bir kutuda mı yaşıyoruz? Dışarı çıkıyoruz, eve gidiyoruz, geliyoruz, dışarı çıkıyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz insanlarla. Gelenler oluyor, gidenler oluyor, biz gidiyoruz, biz geliyoruz. Hayatın içindeyiz. Hayatın gerçeklerini görüyoruz. Dün de bahsetmiştim. Korona ile alakalı ne kadar uyarı yaparsanız yapın. Bu millet evine nasıl ekmek götürecek işe gitmediği zaman? Veya işveren dükkanını açmadığı zaman, mücadele etmediği zaman, koşturmadığı zaman yanında beraber çalıştığı arkadaşlarının sorumluluğunu nasıl yerine getirecek? Nasıl kendini? Hiç kimsenin aklına inanın şu anda koronavirüs gelmiyor. Sabah uyandığında. İnanın hiç aklına gelmiyor. Siz ne kadar uyarırsanız uyarın. Çünkü niye? Ekmek mücadelesinde. Siz neyin mücadelesindesiniz? Bizi yönetenler, bizi yönetmeye aday olanlar neyin mücadelesindesiniz siz? Bakın, arkadaki tablo ve fotoğraflar size ne anlatıyor acaba? İşte bu milletin gündemi. Bunun gibi size 2000 tane fotoğraf sunabilirim, 3000 tane de video seyrettirebilirim. İstiyorsanız 1000 tane de röportaj yaparız dışarıda. Şöyle bir çıkalım. Efendim biz devletine, milletine, bayrağına bağlı insanlarız. 3000 yıllık bir geleneğin çocuklarıyız biz efendim. Biz devlet büyüklerimize karşı saygıda kusur etmeyiz. Bu bizim geleneğimizdedir. Biz bir bürokratı gördüğümüzde, vatandaş bürokratı gördüğünde o Recep amcayı hatırlıyorsunuz, öyle değil mi? Mehmet amcayı hatırlıyorsunuz. Biz bir devlet yetkilisini karşımızda gördüğümüzde ceketimizi ilikleriz, ellerimizi önümüzde bağdaştırırız. Biz saygılı insanlarız. O yüzden her şeyi duyamaz siyasetçiler, devlet bürokratları. Her şeyi duyamazlar. Vatandaş dini inançlarımız gereği de çok şükür kelimesini ağzımızdan düşürmeyiz. Nasılsın? Çok şükür iyiyim deriz. Şükrederiz çünkü inancımız gereği, geleneğimiz gereği Türklüğün bize verdiği o ağır hasletleri taşırız biz bünyemizde. O yüzden dolayı çok fazla da dışarıya vurmayız diğer milletler gibi. İsyan etmeyiz. Ama bu acziyet olarak algılanmasın siyasiler, bizi yönetenler, bürokratlar. Girin vatandaşın arasına girin. Bakın neler çekiyor insanlar. Bu fotoğraflar bunlar gibi binlercesini size gösterebiliriz. Binlerce görüntü de izlettirebiliriz sizlere. Binlerce röportaj da yapabiliriz dışarıda ve bunları seyrettirebiliriz sizlere. Ama ben bizi yönetenlerin veya yönetecek olanların gündeminin milletin gündemi olmadığını biliyorum. Milletin gündemi çok farklı. Milletin gündemi budur efendim.